Ramazannameler. Ramazan-ı Şerif'te Ramazan'ı öven 11 ayın sultanının bizim hayatımızda aslında nasıl bir yere sahip olduğunu bizlere hatırlatan kaside ve manilere verilen isimdir. Hani sahur sofralarında davulcular davullarına vura vura bir mani okur. Ramazan'ı anlatan, sahuru anlatan, bazen sosyal mesajların da verildiği kısa kısa maniler. İşte bunlar hepsi Ramazan namelerdir. Biz bunu geçmişten günümüze gelen bir gelenek olarak biliyoruz. Osmanlı İmparatorluğu'nda tekke ve camilerde, meşk ortamlarında okunan, günümüzde de bazı camilerimizde, ondan sonra bazı Ramazan etkinlik alanlarında, Hacivat Karagöz orta oyununun içerisinde ya da bir meddahın sahnede okumuş olduğu, bizlere Ramazan'ı, Ramazan'ın maneviyatını hatırlatan mani ve kasidelerdir. İşte bunların hepsi Ramazan namelerdir kıymetli dostlar. Peki buradaki amaç nedir? Buradaki amaç insanlar arasında Ramazan-ı Şerif vesilesiyle sevgi ve muhabbet bağı kurmaktır. Çünkü İslam dininde bu çok önemlidir. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın bununla ilgili bir hadis-i şerifi vardır. İman etmedikçe cennete giremezsiniz. Birbirinizi sevmedikçe de gerçek manada iman edemezsiniz diye buyurmaktadır. İşte bu hakikatli imana erişmek, birbirimizi sevmek ve muhabbetle gerçekleşmektedir. İşte bu yolda biz evlatlarımıza, gençlerimize geçmişten gelen bu mirasımızı en güzel şekilde koruyup onların önüne bırakmalıyız. Sahip çıkmalıyız. Milli ve manevi değerlerimize ne kadar sahip çıkarsak, geçmişimizi günümüze ne kadar taşırsak, bugünümüzü o kadar güzel inşa ederiz. Ve geleceğimize de bunu en güzel şekilde yansıtırız. O yüzden gerek bu Ramazan, gerek bundan sonraki ömrümüzde gelin hep birlikte buna dikkat edelim. Ramazan-ı Şerifimiz mübarek olsun.